And our exclusive 9 Galaxy exit poll a landslide coalition with Labor swept from office
Avustralya'da genel seçimlerin galibi Muhafazakarlar oldu. Sandık çıkışı anketlerine göre Tony Abbott liderliğindeki Muhafazakarlar 6 yıllık İşçi Partisi iktidarına son verdi. Yaklaşık 14 milyon seçmenin bulunduğu ülkede adaylar 150 sandalyeli meclis için yarıştı. Liberal Parti ve Ulusal Parti koalisyonu oyların %54,5'ini alarak meclisteki yaklaşık 90 sandalyenin sahibi oldu. Resmi sonuçların sandıklar kapandıktan birkaç saat sonra açıklanması bekleniyor.
Okay, Boise, are we?
Uzmanlar İşçi Partisi'nin son 6 yılda yaşadığı liderlik kavgasından dolayı seçmenin gözünde değer kaybettiği görüşünde. 2007-2010 yılları arasında başbakanlık koltuğunda oturan Kevin Rudd parti içindeki rakibi Julia Gillard tarafından devrilmişti. Geçtiğimiz Haziran ayında ise Kevin Rudd Gillard'dan rövanş alarak yeniden başbakan olmuştu. Zengin doğal kaynaklarının da yardımıyla küresel krizin etkilerinin sınırlı hissedildiği Avustralya'da işsizlik oranı %5,5 olarak kaydedildi.